Kayseri Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Güvenlik Timleri Büro Amirliği, kurulduğumuz günden beri GBT sorgusu, 27 aranan şahsın gözaltısı, 131 kişiye Kabahatler Kanunu çeşitli maddelerinden işlem, 7 kasten yaralama olayı, 15 iş yerinden hırsızlık olayı, 13 uyuşturucu olayına müdahale ettik, 12 kayıp çocuğu ailesine teslim ettik. Bu süreçte 2008 araç sorgusu, Kayseri genelinde güvenlik kameralarımız 4 katı arttırıldı.
Kayseri İl Jandarma Komutanlığı Asayiş Şube Müdürlüğü Güven Timleri olarak İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde bulunan turizm ve mesire alanlarında suç ve suçlularla etkin mücadele edilerek emniyet ve asayişin temini, vatandaşımızın huzur ve güvenini sağlamak maksadıyla güven timlerimiz görevi başındadır.
Kayseri'nin huzuru için görevimizin başındayız.